Muhtemelen ilk kez duyacağınız birbirinden ilginç 5 bilgi. Evliya Çelebi'nin kahve ikram ettiler, koyacak düz yer bulamadım dediği il Artvin'dir. Eskiden kibrit yokmuş, ateş sönünce ateş küreğiyle komşuya gidilir. Bir parça ateş alınırmış, ateş almak için komşuya geçen kadınlar, kürekteki ateş sönmesin diye oturup çene çalamazlar ve acele ederlermiş. Ateş almaya mı geldin deyimi buradan gelir. Telefon, internet gibi bir yıldan uzun abonelik sözleşmelerinden yaymanız halinde herhangi bir ceza ödenmez. Araştırmalara göre genelde ikinci çocuk en sorunlu çocuktur. Pekin'de trafiğe takıldığınız zaman 60 dolar karşılığında iki kişiyi kiralayabilirsiniz. Bu iki kişiden biri sizi motor bisikletle varacağınız yere götürürken diğeri arabanızı sürüp istediğiniz yere park eder. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız yoruma devam yazar mısınız? Destekleriniz bizim için önemli. Abone olmayı unutmayın lütfen.